Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün yine sizlere kum boncuklu şöyle değişik bir model hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Altının tığ battısını yapıyoruz. Ondan sonra şu altını yapıyoruz. üç defada bitiyor modelimiz arkadaşlar. Buradan başlangıcını göstereyim size arkadaşlar. Şöyle ipimi düğümledim. Şuradan en, en başından başlayayım. İpimi düğümledim arkadaşlar buradan. Bir defa milime doluyorum. Bir tığ battı atlayıp iki de kapattım. İki tane zincir çekip buraya altı tane trabzan dolduruyorum. Burayı şöyle yakayım arkadaşlar. Buraya altı tane trabzan dolduruyorum. üç, dört, beş ve altı. Buradan bakın arkadaşlar, hiç tekrar bir defa milime doluyorum. Bir ikinci tığ battıma geçiyorum. Bir trabzan yapıp iki tane zincir çekiyorum. Yine altı tane dolduruyorum. üç, dört, beş ve altı. Yine bir defa milime doluyorum. Bir ikinci tığ battıma geçiyorum. Altının tığ battısını iki zincir çekerek yaptım. Biraz şey oldu arkadaşlar. İsterseniz üç tane tığ battısını üç zincir çekerek yaparsak daha iyi olacak. iki zincir çekerek ütülenince düzelecek modelimiz.
<coughs> Pardon arkadaşlar. üç oldu. dört, beş ve altı. altı bu şekil arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Bir defa doluyorum. Bir ikinci tığ battığımıza üçüncüye de batabiliriz arkadaşlar. Bu şekil yapıp üçüncüye de batabiliriz. iki. Biraz orası şey oldu. Birini atladım arkadaşlar. Şöyle kandaklama oldu. Sık oldu biraz arkadaşlar. O yüzden bunu da göstermek istedim size. Söylemek istedim. altı tane batıyorum. beş ve altı. Bir defa milime doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battığımıza geçiyoruz. iki zincir çekip yine altı tane dolduruyorum. Altının tığ battısını iki zincir çekerek yaparsanız iki tane atlayın arkadaşlar. üç tane zincir çekip yaparsanız bir tane atlayın. Onu göreceksiniz yaparsanız inşallah. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir, iki, üçüncü tığ battığımıza geçip iki zincir çekiyorum. Bakın altı tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Buradan şuraya şöyle batayım. Bunu kopartacağım arkadaşlar. Bakın iki tane atlarsak daha düz duruyor modelimiz arkadaşlar. Bakın burada bir tane atladım. Biraz kandaklanma oluyor. Modelimin de iyi yüzü öbür taraf olacak. Bakın arkadaşlar.
Buradan üzerini de geçeyim. Yazmamızın ters tarafından başlayalım arkadaşlar. Şöyle ipimi düğümleyeyim. Bakın buradan zincir çekerek bitirmiştim. En tepesine batıyorum. Bir zincir çekerek iki defa milime doluyorum. Bakın buradan tepeye bir, iki ve üçte kapatıyorum. iki zincir, pardon arkadaşlar, üç zincir çekiyorum. Bir defa milime doluyorum. Trabzan oluşturdum buraya bakın. Boncuğumu alıyorum. Kapatmadan ondan sonra kapatıyorum. Milime doladım. İkisini alıyorum ilmeğimin. Ondan sonra boncuğumu alıyorum, kapatıyorum bakın. Milime doladım. Bakın bu şekil. Bu şekil on tane yapıyorum arkadaşlar. on tane boncuk diziyorum. Bakın boncuğumu alıp ondan sonra kapatıyorum. Milime doladım. Bir, ikinciyi boncuğumu alıp ondan sonra kapatıyorum. Boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum. sekiz tane oldu. dokuz ve on. Buradan yine bir tane boş trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu aralığına üç tane zincir çekiyorum. Bakın şuradaki tepemize batıyorum. Bir zincir çekip bir iki defa milime doluyorum. Buradaki tepemize batıyorum. bir, iki ve üç de kapatıyorum. üç tane zincir çekip öyle yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim.
Bir tane daha yapayım arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Bakın. Bir, ikinci de boncuğumu alıp ondan sonra kapatıyorum. Milime doladım, kapattım. Boncuğumu alıyorum. Tekrar kapatıyorum. Boncuğumu alıp ondan sonra kapatıyorum bakın. Boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum. Bir, ikinci de boncuğumu alıp kapatıyorum. Kolay bir model bence arkadaşlar. Umarım sizler de yaparsınız. Sade yazmalarımıza boncuklu oyalarımız güzel oluyor bence. Boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum. on tane olmuş arkadaşlar. Bir tane tekrar boş trabzan yapıyorum. üç zincir çekip tekrar gidiyorum buraya. Buradan tepemize batıp bir zincir çekip iki defa milime doluyorum. bir, iki ve üç de kapatıyorum bakın arkadaşlar. Modelim bu şekil arkadaşlar. Dediğim gibi şurasını iki tığ battısı atlayıp yaparsanız daha güzel olacak. Burası benim biraz sıkı oldu. İki zincir çekerek altının tığ battısını yapıyoruz. Ondan sonra iki tane atlayıp yapın altını arkadaşlar. Bakın modelim şöyle düzenleyeyim. O düzleniyor zaten arkadaşlar. Bakın ütülenince. Bakın burası daha düz oldu arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.